Merhaba arkadaşlar. Şekilde verilen gölgeli alanın kanal kesit dediğimiz gölgeli alanın x eksenine göre atalet momentini hesaplayalım. Şekilde boyutlar santimetre cinsinden verilmiş. Buna göre şekilde verilen içi boş kesitin atalet momenti nasıl hesaplanır? Bununla ilgili açıklamalar yapalım. Şimdi bunun hesabına geçmeden önce atalet momenti ile ilgili bazı bilgileri tekrar hatırlayalım. Örneğin içi dolu dikdörtgen bir kesiti ele alalım. Taban uzunluğu B, yüksekliği H olsun. Dikdörtgen bir kesitin C ağırlık merkezinden geçen XC gibi bir eksene göre atalet momenti statik derslerinden biliyoruz. XC eşittir B H küp bölü 12'dir. Aynı dikdörtgen kesitin tabandan geçen X gibi bir eksene göre atalet momenti, bu da X eşittir B H küp bölü 3'tür. B burada taban uzunluğu, H yüksekliktir. H B'den bazen büyük bazen küçük olabilir ama daima taban uzunluk B'dir. Dikdörtgende yükseklik H'tır. Elimizdeki alan mesela D çapında dolu bir dairesel kesit ise bu durumda dolu dairesel bir kesitin ağırlık merkezinden geçen herhangi bir eksene göre, örneğin XC gibi bir eksene göre atalet momenti çap D olmak kaydıyla IXC eşittir Pi D üzeri 4 bölü 64'tür. Elimizdeki alan herhangi bir alan, örneğin herhangi bir alan olsun. Elimizdeki herhangi bir alanın XC ağırlık merkezinden geçmeyen, örneğin X gibi bir eksene göre atalet momenti. Bu iki paralel arasındaki mesafe D. İsterseniz çapla karışmaması için D1 diyelim buna. Olma kaydıyla, D1 olma kaydıyla. Bu ağırlık merkezinden geçmeyen bu A alana sahip bu düzlemsel şeklin ağırlık merkezinden geçmeyen X gibi bir eksene göre atalet momenti paralel eksen teoremiyle şöyle tanımlanır. Ix eşittir Birinci terim verilen A alanının ağırlık merkezinden geçen yatay eksene göre atalet momentini oluşturur. XC artı ikinci terim ise bu iki paralel eksen arasındaki mesafenin karesi, yani D1'in karesi çarpı elimizdeki düzlemsel şeklin alanına eşit, alanın çarpımına eşittir. Şimdi burada A alanı yine burada belirttiğimiz gibi dikdörtgen, daire, kare, üçgen, eliptik bir şekilde olabilir. Sonuçta birinci terim verilen şeklin ağırlık merkezinden geçen yatay eksene atalet momentini ve ifade ediyor. İkinci terimde ise iki paralel eksen arasındaki mesafe, yani verilen düzlem şeklinin ağırlık merkezinin atalet momentini hesap etmek istediğimiz eksen olan uzaklığının karesi çarpı A alanı oluşturuyor demektir. Biz buna x eksenine göre verilen şekil için x eksenine göre paralel eksen teoremi diyoruz. Aynı teoriyi, paralel eksen teoremini yani düşey eksen içinde yazabiliriz. Örneğin verilen şeklin ağırlık merkezinden geçen eksen YC olsun. Buna paralel bir başka eksen de Y olsun. Mesela bu ağırlık merkezinden geçmeyen Y gibi bir eksene göre atalet momenti ifade etmek istersek bu da IY eşittir IYC artı, bu defa bu yatay, bu düşey daha doğrusu eksen arasındaki mesafeyi de mesela D2 diyelim. Bu defa da D2'nin karesi çarpı A ile biz bunu ifade ediyoruz. Bu da y eksenine göre paralel eksen teoremi olmuş. Düzlemsel bir alanın y eksenine göre atalet momentini ifade eden paralel eksen teoremi olmuş oluyor. Şimdi şeklimize dönelim. Elimizdeki şekli şöyle düşünebiliriz. Elimizdeki şekli iki parçanın birbirinden çıkarılması edilmiş bir şekilde olarak düşünebiliriz. Yani dolu bir dikdörtgenden daha küçük bir dikdörtgen ve alanın çıkartılmasıyla elde edildiğini düşünebiliriz. Dolayısıyla şeklimizi tekrar çizelim. Bu dolu dikdörtgen kesitimiz. Taban uzunluğu B1 olsun. Bu 1 nolu alan. Bu 2 nolu alanımız H. 2 nolu alanı daha sonra çizeceğim. Yüksekliğimiz H1. 2 nolu alan çıkartıldığı için önüne eksi koyuyorum. Eksi çıkartıldığını gösteriyor. Buna da B2 taban uzunluğuna. Buna da H2 diyelim. Şu. Evet. Şimdi burada yapacağımız şu. Tabii eksen takımın tabandan geçen eksenimizi de belirtelim x olarak. Evet. X.
Evet. Şimdi burada B1 tabii ki 12 santimetre, H1 24 santimetre, B2 6 santimetre ve H2 de 12 santimetre olduğunu zaten şekilde görüyoruz. Biz bu şekli birden fazla şeklin toplamından oluşmuş olarak da düşünebilirdik. Elimizdeki soruda verilen kesiti. O zaman tabii işlem daha da uzayacaktı. Ancak tabii sınavlarda veya herhangi bir yerde bir hesap yaptığımız zaman tabii bizim için çok önemli. Mümkün olan en kısa yoldan sonuca gitmek önemli olan. Dolayısıyla biz burada iki ayrı parçanın birbirinden çıkartılmasıyla elde edilmiş net bir alan düşündük. Ama bir başka arkadaşınız da bunu dört ayrı parça oluşmuş da düşünebilirdi. Mesela şurası diyelim bir parça, burası diye bir parça örneğin. Şurası bir başka parça, şurası, burası bir başka parça olmak kaydıyla. Biz bunu dört ayrı dikdörtgenin toplam oluşmuş bir şekilde düşünebilirdik. Ama bu defa işlemler uzardı tabii ki. Gerek yok. Bu bir zaman kaybına sebep olur. Yani biz bunun atalet momentini tabana geçen x ekseni atalet momentini dört ayrı parçanın, dikdörtgen parçanın atalet momenti toplamıyla da ifade edebilirdik. Ama burada biz iki tane alan kullanıyoruz. Biri dolu bir alan, öbürü de içinde boşaltacağımız bir alan. Dolayısıyla iki alanın atalet momentinin farklarını alarak biz istenilen sonuca ulaşacağız. Bu da bize zaman kazandıracak tabii ki. Buna göre eşitliğimizi yazalım. Tüm şeklin net alanın tabandan geçen x eksenine göre atalet momenti bir nolu alanın, bu iki nolu alanımız, bir nolu alanın tabandan geçen x eksenine göre atalet momenti eksi, ikinci alan çıkarıldığı için eksi, ikinci alanın x eksenine göre atalet momenti şeklinde bunu yazabiliriz. Daha ayrıntıya gidelim. Şimdi birinci ifade terimi yazalım. Ix1'i yazalım. Şimdi bir nolu parçamız biliyorsunuz taban olarak x eksenine oturuyor. Dolayısıyla biz burada şurada verdik daha önce bir dikdörtgen bir kesitin tabandan geçen x eksenine göre atalet momenti BH2 1/12'di biliyorsunuz. Burada da bunu kullanabiliriz. Taban uzunluğumuz B1, yüksekliğimiz H1, küp bölü 3 eksi 2 nolu parça için şimdi yazacağız atalet momentini. Şimdi para ekseni teoremini buna uygulayalım. Şimdi iki nolu parçanın ağırlık merkezi şurada biliyorsunuz. Buranın x ekseni olan mesafesi, yani D1 veya D2 olarak ifade edeceğimiz kısım D2. Şekle bakarsak eğer buranın ne olduğunu görebiliriz. Şurada Şuradan 6 var. Şurası 6 biliyorsunuz. Bunun ağırlık merkezi burası şeklimizin. Buna ortak bir ağırlık merkezine sahip her iki dıştaki dikdörtgen, içteki dikdörtgen. Dolayısıyla şurası da tabii olarak 6, toplamda 12. Bizim D2 mesafemiz 12 santimetre olduğunu görüyoruz. Buna göre şöyle yazacağız. Paralelizm teoremi neydi arkadaşlar? X eksenine göre. İlk önce verilen şeklin ağırlık merkezine için x eksenine göre atalet momentini yazacağız. Yani B2 H2 küp bölü 12 artı ikinci terim neydi? İkinci şeklin ağırlık merkezini atalet momenti almak istediğimiz eksen olan mesafesinin karesi, yani D2'nin karesi çarpı 2 nolu alanın alan değeri. A2 diyelim ona. O da B2 çarpı H2'dir biliyorsunuz. Buna da A2 diyelim. Şöyle. Yani bizim A2'miz biliyorsunuz B2 çarpı H2'dir. B1'imiz isterseniz burada tekrar edelim. B1'imiz şekilden görebiliriz ne olduğunu. B1 6 santimetre, H1 12, pardon, B1 12 santimetre. Bunu tekrar edelim. Şunu düzeltelim arkadaşlar hemen. Evet. B1'imiz 12 santimetre. 12 santimetre. Kalemimizi elimize alalım. H1 24 santimetre. B2'miz burada görüyoruz. B2 şeklinde takip edebiliriz. 6 santimetre. H2 de 12 santimetre. Buna göre sayısal değerleri yerine yazalım. Evet. Eşit diyoruz. X eşittir. B1'imiz 12 santimetre. 12 çarpı H1 24. 24'ün küpü bölü 12 eksi B2'miz 6, H2'miz 12, küp bölü 12 art. Şu birinci terimi düzeltelim arkadaşlar. Birinci terimde şu BH küp bölü 3'tü burası biliyorsunuz. Düzeltelim hemen. Evet, burası BH küp bölü 3.
Evet. Bizim D2'miz neydi? Şekilde görüyoruz. 12'nin karesi A2'de parantez içinde yazalım. A2'de B2 H2. B2'miz 6 cm çarpı H2'miz de 12 cm. Biz bu şekilde net alanın X gibi tabandan geçen bir eksene göre atalet momentini tanımlamış olduk. Bundan sonraki iş hesap makinesine kalıyor. Tabii ki. Birinciyi bir hesaplayalım. Birinci terimi ne oluyor? 12 çarpı 24'ün kübü bölü 3. 55.296 eksi. Burayı bir hesaplayalım hemen. Burası 864 artı 12'nin karesi çarpı 6 çarpı 12 10.368 10.368 artı 864. Bura 11.232 yapıyor. 11.000 köşeli parantez içi 11.232 pardon. Evet. 5 55.296. Bu da 44.064 yapıyor. X eşittir 44.064. Uz boyutlar santimetreydi biliyorsunuz. Atalet momentin birimi 4. mertebedendir. Santimetre üzeri 4 olarak bunu da hesaplamış oluyoruz. İsterseniz tekrar yapalım çözümümüzü. Bazen bu milimetre üzeri 4 olarak birimi ifade edilir. Böyle çok büyük milyonlu böyle bir değer, çok büyük bir değer, acaba yanlış mı yaptık diye düşünebilirsiniz. Hayır. Milimetre üzeri 4 cinsinden yazmış olsaydık tabii ki daha büyük bir sayı olarak karşımıza çıkacaktı. Dediğimiz gibi atalet momentin birimi 4. mertebedendir. Bazen arkadaşlarınız birimi hatırlayamıyorlar ne yazacağız diye. Bunu formülden de görebilirsiniz arkadaşlar. Formülde Mesela tekrar şurayı tekrar yazayım isterseniz. Mesela I eşittir B diyelim H küp bölü 12 dedik. Şimdi B santimetre. H küp santimetre üzeri 4. Üstleri santimetre küp pardon. Üstleri topladığımız zaman ne oluyor? Bunun birimi santimetre üzeri 4 oluyor. Yani siz birimi hatırlamazsanız bile formülde boyut analizi yaparak siz birimi hatırlayabilirsiniz. Atalet momentinin birimi verilen boyutlara göre milimetre üzeri 4, santimetre üzeri 4, desimetre üzeri 4, metre üzeri 4 de olabilir. İsterseniz bir tekrarlayalım ne yaptığımızı. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Önemli olan en kısa yoldan çözüme gitmek. Elimizde kanal kesit dediğimiz içi boş dikdörtgen bir kesit var. Bunu nasıl düşündük? Dolu bir dikdörtgenden, yani 12'ye 24 olan dikdörtgenden 6'ya 12 boyutlu olan dikdörtgen çıkartılmış olarak düşündük. Bunların merkezleri ortak, çakışık. Yani dıştaki dikdörtgenle içteki dikdörtgenin merkezleri çakışık burada. Ağırlık merkezleri çakışık yani. Bu durumda ne yaptık? B1 H1 boyutlarındaki dikdörtgende B2 H2 boyutları olan dikdörtgenin atalet momentinin farkını aldık. Eğer toplam şeklinde bir alan olarak düşünseydik bunu, yani parça parça işte 4 tane dikdörtgenden oluşmuş bir alan gibi düşünseydik bunu, o zaman atalet momentinin farkını değil toplamını alacaktık. Onu da size söyleyelim. Bir eksene göre atalet momenti bir alanın kendi düzlemi içerisindeki bir eksene göre atalet momenti ve bir alanın kendi düzleminde içeren bir eksene göre ve herhangi bir eksene göre atalet momenti daima pozitiftir. Onu da bileceğiz. Yani eksi olmaz. Bir çarpma atalet momenti diye bir kavram var. O çarpma atalet momenti bazen sıfır, bazen tabii ki pozitif, bazen negatif olabilir. Ama bir eksene göre bir alanın atalet momenti, düzlemsel bir alan atalet momenti daima pozitiftir. Yani negatif olamaz. Onu da bilelim. Burada bir takım hatırlatmalar yaptık. Dikdörtgenin ağırlık merkezinden geçen yatay eksene göre atalet momenti BH küp 12'dir. Taban uzunluk B, yükseklik H olarak tanımlanır. Dolu bir dairenin atalet momenti ağırlık merkezinden geçen eksene göre D çapı ifade etmek kaydıyla pi d üzeri 4 bölü 64'tür. Herhangi bir alanın kendi ağırlık merkezinden geçmeyen herhangi bir düzlemsel alanın kendi ağırlık merkezinden geçmeyen bir eksene göre atalet momenti paralel teoremi ile ifade edilir dedik. Mesela x eksenine göre atalet momenti işte IC artı D1 kare. Burada D1 mesafesi verilen şeklin ağırlık merkezinin atalet momentini hesap etmek istediğimiz eksen olan mesafesidir. Yani D1 kare ile D1, yani D1'in kare çarpı A ikinci terim oluşturuyor. A elimizdeki düzlemsel alanın alan değeri. Düşey bir eksene göre paralel teoremi yazsaydık verilen şeklimizin ağırlık merkezinden geçmeyen bir Y gibi bir eksene göre atalet momentini eğer ifade etmiş olsaydık bu defa indisler Y olarak değişecekti. D2 bu defa ne oluyor? İki düşey birbirine paralel olan Eksen arasındaki mesafe oluyor. Yani eksenlerin mutlaka birbirine paralel olması lazım. Yani birisinin açılı olması anlamsız olur. Eksenlerin paralel olarak birbirine kaymış olması gerekiyor ki o aradaki mesafeyi dikkate alıyoruz. Burada x eksenine göre atalet momenti iki dikdörtgenin atalet momentinin farkından oluşuyor demiştik. Birinci kesitimiz zaten x ekseni üzerine oturuyor. Yani atalet momentini hesap etmek istediğimiz x ekseni üzerine oturuyor. Yani dikdörtgenin tabanından geçen eksene göre atalet momentini ifade edebiliriz burada. Birinci kesitin bir nolu alanı, yani tabanından geçen x ekseni göre atalet momenti ne oluyor? B1 H1 küp bölü 3 oluyor. İkinci parça için paralel eksen teoremini uyguluyoruz. Çünkü ikinci parçanın tabanı x ekseni üzerine oturmuyor. Yani ağırlık merkezinden geçen eksenle x ekseni çakışmıyor. Arada çakışmıyor. Dolayısıyla D2 gibi bir mesafe var. Bu da paralel eksen teoremi uygulayacağız demektir. IX gibi. İki nolu parçanın boyutları B2H2 zaten. Birinci terim tabii ki ne olacak? İki nolu parçanın tabanı 6 çarpı yükseklik 12 küp bölü 12 artı D2 mesafesi zaten 12 santimetreydi. 12'nin karesi çarpı 2 nolu parçanın alanı da B2H2. B'si 6, H'ı da 12 santimetre olduğunu zaten biliyoruz. Hesap ettiğimizde karşımıza 44.064 gibi bir değer çıkıyor. Boyut olarak dedik, hani bazen hatırlamıyor öğrencilerimiz boyutu, yani birimi ne yazacağız hatırlamıyorlar. Boyut analizini formülden yapabilirsiniz. Çünkü uzunluk birimi santimetre, B birinci mertebede, yani santimetre, H1 küp dediğimize göre ve H küp dediğimize göre o da üçüncü mertebeden. Üstleri topladığımız zaman birimlerin santimetre, santimetre küp, yani sonuçta santimetre üzeri 4 oluyor. Atalet momentinin birimi 4. mertebedendir. Onu da biliyoruz. Birimler dediğimiz gibi seçilen boyutlar neyse ona göre milimetre üzeri 4, santimetre üzeri 4, desimetre üzeri 4, metre üzeri 4 de olabilir. Şimdi bu atalet momenti konusu mukavemet hesaplarına geçtiğimiz zaman, mukavemete geçtiğimiz zaman bu statikte anlatılan bir konu aslında. Bu atalet momenti konusu. Mukavemette eğilmeden doğan gerilmeleri hesaplarken ve bir kirişin üzerindeki yer değişimini hesaplarken kullandığımız bir büyüklüktür. Çok önemlidir. Bunun yanlış hesap edilmesi, gerilmelerin yanlış hesap edilmesi, deplasmanların yanlış hesap edilmesi anlamına gelir. Basittir ama öğrencilerimizde şunu görüyoruz. Bu kadar basit bir konu olmasına rağmen hesaplayamıyorlar. Bir de eksikler oluyor. Demek ki teoride bir takım eksiklikler var.
Burada biz şimdi geometrisi bilinen şekillerin atalet momentini tabi hesapladık. Bir de eğri yüzeylerin işte parabolik, hiperbolik veya bunların karışımı veya farklı şeklinde farklı tabi yüzey şekillerimiz olabilir. O zaman integrasyonla hesap etmemiz gerekiyor. Burada integrasyona gerek yok. Bunlar zaten integrasyon, buradaki formüller integrasyon sonucu elde edilmiş hazır formüller zaten. Yani daha böyle karmaşık böyle yüzeyle de karşılaşabilirsiniz. O zaman da integrasyonla bir eğri yüzey söz konusuysa integrasyonla o zaman hesap yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere.